Çok
Olabilir. Mesela yapsak biraz daha iyi olur.
Olur mesela.
Hocam eee onu görüyorsunuz ya bir şeyler atarken mesela.
Bilemedim ne yanlış okunuyor.
Hı hı.
Bence bununla ilgili size bir şey söyleyebilirim.
Ben de arada görüşürüz.
Bence bir sayfa açıp her gün bir şey yayınlanır yani. Bir hesap açıp kendi kültür etkinliklerimizle, kültür evlerimizi de, konserlerimizden tutun, bir platformumuzu kadar.
Merhabalar, ben psikolog Günay Duygu Ateş. Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde görev almaktayım. Çocuklar duygu ve düşüncelerini ifade edebilmekte yetişkinler kadar iyi değildir. Çoğu zaman duygu ve düşüncelerinin farkında olmayabilir veya bunları anlamlandıramayabilir. Dolayısıyla ifade etmeleri de güçleşir. Çocuklar için oyun, kendilerini ve duygularını keşfettikleri, bunları ifade edebildikleri, yaşantılarını aktardıkları, isteklerini ifade edebildikleri ve zaman zaman kendilerini tatmin edebildikleri yerdir. Oyuncaklar çocuklar için kelimeler, oynadıkları oyunlar ise bizlere ne anlatmak istediğini gösterir. Oyun terapisinde çocuklarda görülen ruhsal problemlerin, davranışsal sorunların oyun ve oyuncaklara aktarımı gerçekleşir. Bu nedenle çocuklar için uygun ortamı sağlayabilmek, onların iç dünyasındaki çatışmaları ve o yoğun duyguları bizlere, bizlerle paylaşabilmesi adına o güvenli ortamı sağlayabilmekte. Burada psikoloğun görevi ve en önemli işlevi çocuğun koşulsuz olduğu gibi kabul edilerek büyümesi ve gelişmesi için uygun ortamı sağlamasıdır. Bu ortamları sağlarken çocuklar için bazı sınırlar konulabilir veya bazı seçenekler sunulabilir. Bu çocuktaki öz farkındalık ve öz kontrolü geliştirir ve onlar için önemli bir adımdır. Oyun terapisi davranış bozukluklarında, uyku bozukluklarında, yeme bozukluklarında, hiperaktivite dikkat eksikliği bozukluklarında, kardeş kıskançlığında, ebeveyn ayrılıklarında veya kaybında, özgül öğrenme güçlüğünde veya saldırgan hareketlerin bulunduğu durumlarda tercih edilebilir. Burada kullandığımız oyundaki materyalleri üç grupta inceleyebiliriz. Bunlar gerçek yaşam oyuncakları, işte ev eşyaları, ev, kuklalar gibi. Bunun dışında agresif dürtü oyuncakları, bunlar askerler, silah, tabanca gibi ve yaratıcı dışa vurum oyuncakları, bunlar da boyalar, yapışkanlar, kum gibi. Burada kaç seans sürdüğü çocuğun yaşadığı duruma göre değişkenlikler gösterebilmektedir. Bu durumlar çocuğun yaşadığı travmanın ağırlığı, çocuğun benlik algısı, çocuğun yaşadıklarını nasıl algıladığı ve travmanın devam edip etmemesine göre de değişkenlik gösterebilmektedir. Akdeniz Belediyesi uzman psikologları olarak bu hizmeti, oyun terapisini siz danışanlarımıza ücretsiz olarak sunabilmekteyiz. Detaylı bilgi için bizleri aramanızı bekliyoruz.